Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Fighting Simulator'a devam ediyoruz. Şimdi ağzım yanıyor. Yeni hesapta daha proyum. Güçlenip geldim. Şimdi burada dur abi. Ama ben çıkıyorum. VIP server'a gireceğim. Çünkü hayatta kalma görevi de var. Arkadaşlar şimdi servers gir. Arkadaşlar niye kamera bozuldu? Bekleyin. Geldim. <coughs> Boğazım yanıyor. Bir su mu içsem ya? Şimdi bir kutu açalım. Ya saf kötülük personelimiz var mı? Neyse arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz. Bitmek üzere zaten. Tamam, bitirdik. Şimdi arkadaşlar şu görevi de teslim edelim.
Azıcık öksürüyorum çünkü boğazım yanıyor şu an. Çok acılıydı. Göreve bakalım. B sınıfına ulaş. Oha. Ne kadar fazla abi. Değil mi arkadaşlar? Bu arada hani o hesabı gösterecektim ya, göstermeyeceğim. Öyle bir hesap olmadığından değil. Sadece o hesabın gitme nedenlerinden birinin de o olmasından dolayı. Şimdi ilerleyelim. Yumrukla, yumrukla, hadi yumrukla. Yumrukla, yumrukla, hadi yumrukla. Bu video o kadar da uzun olmayacak. Onu ilk baştan söyleyeyim. 5 dakika falan olur ya. Tamam. 1 trilyon yeter şimdilik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, bunun gibi videolar için daha fazlası için abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.